Tartışmanın da en güzel yeri bu olsa gerek.
Hı hı. Bir daha aynı şekilde ortadan kaybolursan elimin ucuna bile dokunamazsın yalnız, haberin olsun.
Yavrum, bir haftadır besteyle uğraşıyorum diyorum sana. Neyi uzatıyorsun hala? Neyi anlamıyorsun ya?
Öyle olsun bakalım.
Ne yaptın sen? Avukatla görüşebildin mi? Gittin mi yanına?
Hı hı. Dava açıyoruz. Yelda Hanım anlaşmaya yanaşmadı.
Bu Yelda seni niye son dakikada çekimden göndermişti?
Saçma sapan şeyler için. Bir yanlışlık olmuş da Yelda son anda başka bir modeli istemiş de. Abuk subuk yani.
Ben Yelda ile Kenan'ın ilişkisinin olduğunu duydum.
Ha.
Bu yüzden göndermiş olmasın? Hayır yani bir ara senin de Kenan'la aşk dedikoduların çıkmıştı ya.
Evet. Sayende sevgili eski karın ilişkimizden şüphelenmesin diye Kenan'a ilgim var gibi davranmak zorunda kalmıştım.
<laughs> O sayede yırtmıştık ama.
Bir de gülüyor ya.
Bence sebep kesinlikle bu. Sen tam da buradan yürü. O avukatla tam da bunu konuş. Yelda böyle basına düşmekten çok korkar, ben söyleyeyim yani.
Evet, bence de. İsterse anlaşmasın. Bütün magazin programlarını tek tek dolaşıp rezil ederim onu. Harikasın aşkım ya.